Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bir de baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya. Tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli. Oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
Bunu okudum. Bunu da okudum. Heh, yok. Bunu bana Tinky anlatmıştı zaten.
Ne oldu Minky?
Hiç kitabım kalmamış. Hepsini okudum bunların. Yeni alayım dedim ama kumbaramda para yok.
Kütüphaneden alsana.
Kütüphane mi? Orası büyükler için değil mi? Yetişkinler ders çalışıyor orada.
Evet, çünkü sessiz ve sakin bir yer. Ama bize uygun da bir sürü kitap var. Üstelik para vermemize de gerek yok. Oradan ödünç alabiliyoruz.
Gerçekten mi? Öyleyse hemen gidelim. Ne çok kitap varmış burada. Macera kitapları, fıkra kitapları, otomobil kitapları, bilim kitapları. Ne yani? İstediğim kitabı ödünç alıp okuyabilir miyim?
Kütüphaneye üye olduktan sonra evet. Ben konuştum. Sadece üye kartına yapıştırmak için bir fotoğrafın gerekiyor.
O zaman ben hemen fotoğraf çektirmeye gideyim.
Hadi çabuk ol. Yetiştirirsen kitapları bugün bile alabilirsin.
Yuhuu! Hey! <laughs> Benim de artık kütüphane kartım olacak. Kartım olacak. Kartım olacak. Kütüphane kartım olacak. Kartım olacak. Kartım olacak. Kart kart. Kart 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 kart. Kart kart. Kart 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 kart. Benim bugün bir kartım olacak da.
Öyle mi? Ne kartı?
Kütüphane kartı. İlk kez alıyorum. Güzel bir fotoğrafım olsun üzerinde.
Tabii.
Hemen çekiyor musunuz?
Tabii. Biraz yan, biraz daha dik, biraz sol, baş öne, arkaya, öne, yana, arkaya, öne, yana, sağa, sola, biraz şöyle, biraz böyle, şöyle, böyle, şöyle, böyle. Süper. Çekiyorum.
Hı? Bu pek olmadı sanki.